Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir karakter bin kupa yapacağız. Mortis bu. Da farklı bir yerden giriş yaptım. Özür dilerim. Çünkü farklı yerden giriş yaptım. Söyledim ama lan. Lan ne? Lan benim peşimi asla bırakmaz mı? Benim peşimi. Bu yavuk peşimi ne zaman bırakır? Ne zaman peşimi bırakacak? Ya bu karakter mi? Ne zaman peşimi bırakacak? Çektim de. Her yerden bir karakter var. Her yerden bir karakter. Ya. Şöyle durum. Taraf çok kötü gidecek. Bu maç hissediyorum. Hislerim öyle diyor. Aha, gördüm. Gördüm. Gördüm bunu. Ee, Meeple aldı. Farklı yerden girişleri severim aslında. Ama tam öleceğim anda olan yerlerden değil. Tabii elbet. Lan. Ya. Edgar. Ya. Ya. Yani ben bu maçı aşırı dikkatli oynamam lazım. Şu an ben Mortis oynamayı hiç unutmadım ama değişik kokular geliyor burnuma. Kaybedeceğim. Sanki kaybedersem bu maçı boş ver der gibi ama ben asla boş vermem. Ama ben asla boş vermem. Lan Miko ya. Miko gördüğün anda niye toksikliyor? Sanki. Gördüğün anda niye toksikliyor? Allah Allah. Ha, şurada da Mortis. Lan dost olmak istiyor. Bu. Bu eleman dost olmak istiyor. Umarım gitmiş. Miş bu Mortis. Benim dörde kadar beklemem lazım burada. Dur. Şurada bir Edgar çıkarsa şaşacağım. Şaşmayacağım. Çünkü o. La. La.
Lan lütfen beni öldürme. Lütfen, ben masumum. Ya şu Max de yük aldırtmayacak illa da. Dur. Zehre girip can. Lan. İstemiyorum Max. Max istemiyorum. Maç kaybetmek. Ya Max, maç kaybetmek. Ben gerekmiyor. Ya Max, maç kaybetmemeliyim. Kötü bir karakter ölmemeliyim. Yoksa, yoksa maç her an gidebilir. Lan. Lan. Ya. Bu maçın gideceğinden eminim. Açık alanda uzun süre durmasam bayağı iyi. Ne yapacağım? Aha da buldum. Dur şöyle. <clears throat> Crow sen de bir baş. Benimle mi baş edecek? Yok, benimle baş mı edecek de. Crow beni yenme ihtimali bile yok. Aha. Yes. Kaç. Ya. Ya ölmek de hiç sevmiyorum ya. E kimse ver ki ölmeyi. Aa, Miko var. Şurada. Ya Miko, Edgar her gibi sıkıntı karakterlerden. Ben her ne kadar oynamayı sevsem de düşmanla çıkması bizi beni çok sinir ediyor. Aha yük. Dur. Dur şöyle bir gidip alacağım. Tamam. Aldık yükü. Biraz şurada pusacağım ben. Hmm. İkincilik iyi aslında. Miko. Ona Miko yükü oldu ya. Dur. Ben bir kesmeye çalışsam ne olur? Dedim bir şey olmuyormuş. Ne olur ki dedim. Bir hasar vurdum. Dur. Lavuk. Zaten lavuk bir karakter lan. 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 Şu. Şu sıkıntı karakter. Oha, sezon ilerlemesi. Sonunda Mortis bir kupa. Ya ben bunun için çok uğraştım. Ama değdi. Neyse, liderlik tablosu. Savaşçılar.
Var. Heh. yüz ikinciyim. Ama Türkiye sıralamasında bu oyuncu hala aynı sıralama. Bakalım en düşük kaç kupa? Mış diyecektim de yüz yetmişe kadar kasamam ben ya. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda aynı Larry Lawrie'de yaptığımız gibi Mortis'te bin kupa yapmayı başardık. Da şurada bir kayıt şey varmış. Neymiş bu? Usta Mortis olmuşum. Gece yarısı olmaya son birkaç maç. Neyse. Neyse görüşürüz arkadaşlar.